Kamerayla gördüğüm o varlık artık ses çıkarıyor. O gece yatağa girmedim. Telefon elimde, kamerayı sürekli açık tutarak salonda oturdum. Uyuyakalmamam gerekiyordu ama göz kapaklarım ağırlaşmış, bir anlık dalmışım. Uyandığımda hava hala karanlıktı. Evin içinden gelen bir sesle irkildim. Fısıltı gibiydi ama kelime seçemiyordum. Tiz, boğuk bir uğultu, insan sesi gibi ama değil. Yavaşça kamerayı açtım. Sessizce yatak odama doğru yürümeye başladım. Kapı aralıktı. Normal gözle baktım, hiçbir şey yok ama kamerayla baktığımda o şey köşede diz çökmüş, yüzünü duvara dönmüş şekilde duruyordu. Sanki ağlıyordu ya da bir şey mırıldanıyordu. Yüzünü çevirince kalbim duracak gibi oldu. Gözleri yoktu. Sadece simsiyah boşluklar. Ama o boşlukların içinden beni gördüğünü hissediyordum. Kapıyı hızla kapattım. Kendimi banyoya kilitledim. Telefon elimde titriyordum. Sonra ses tekrar başladı. Bu kez daha netti. "Sen beni gördün." O an anladım. Bu varlık sadece görünmek istemiyor. Konuşmak, dokunmak ve belki de zarar vermek istiyor. Yarın sabah buradan kaçacağım ama içimde bir his var. O şey gitmeme izin vermeyecek. Çünkü artık beni tanıyor. Bu iş artık bir oyundan çıktı. Gerilim daha yeni başlıyor. Devamı için kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki bölüm artık kaçamayacağım an olacak.